Bugünkü programımız hakikaten dolu dolu geçiyor. Ben şimdi Mustafa Gülüm Üstadım'dan Babam şiirini alacağım. Peşinden bir türkü okuyacağım ve atışmayla programı bağlayacağız efendim. Sonra programımız devam edecek.
Eğer vakit müsaitse bu Sivas, Sivas'ı pazara istersen okuyacağım derler.
Abi şimdi...
Muhterem misafirler, değerli arkadaşlar. yirmi bir Haziran iki bin yedide babam rahmetli olmuştu. Ben de onun anısına bir şiir yazdım. Sizler de dinlerseniz inşallah memnun olursunuz. dokuz yüz yirmi bir doğumlusun sen, adı güzel diye tanınan babam. Babam adı Ali ama herkes adı güzel olarak tanır. iki bin yedidir ölümün senin, adı güzel diye tanınan babam. Mustafa babandır, cennet anandır. Eşin döndü hanım, sana canandır. Evlatlar içinde biri yanandır. Herkes iyi diye anılan babam. Sen de nişan, sen nişanlı iken can baban ölmüş, içinde yüreğin ikiye bölmüş. Senin için hayat uzun bir çölmüş, geçinemez diye sanılan babam. Dört kardeş bir ana kalınca geçime biraz darmış.
Evet. Öyle derler.
Evet tabi. Şimdi daha ziyade ben şunu özetle söyleyeyim.
Evet üstad.
Şiir arasına gireyim. E, bu şiiri ve e, Sayın Hocam dediği gibi Oymadere Güller'indeki o yüreği bilmesi gerekiyor. Şimdi babamı tanıyan arkadaşlar var. Daha iyi anlarlar. Yedi keçi bir de ineğim varmış. Fakir diye e, anneannem babama anamı vermiyormuş. Yedi keçin bir de ineğin varmış. Buğdayın az çıkar, geçimin darmış. Ana, bacı, kardeş çevreni sarmış. Cefakarsın diye anılan babam. Bir ana dört kardeş kalmış başına, elem çökmüş kipriğine kaşına, harman kazdın mezarlığın baş taşına, taşa yastık diye yaslanan babam. Gurbet elleriyle erken tanıştın, ellerin içinde acı çalıştın, oda meclisinde söze karıştın, bir gün iş yok diye üzülen babam. Sivas'a gelmeden bir arsa aldın, koskoca beş binlik borçlara saldın, beş bin lira ödeyemedi. Anamın gönlüne korkular saldın, iyi insan diye rastlanan babam. Üç defa ev yaptın kendi elinle, dördüncüye karar verdin dilinle, dünyada yaşadın döndü gelinle, anamın adı döndü.
Hmm.
Doğru sözlü diye taşlanan babam. Hayır hasenatı çokça yap dedim, bütün sözlerinde yapıyorum dedin. Bazı gıdaları ölçülü yedim, israf etmem diye haşlanan babam. Mustafa'nın gönül yarası derin, ahirette olsun mekanın serin, kara topraklara değmesin tenin, cennet cennet diye yaşlanan babam.
Ağzına sağlık.